Yazıya. Alevden şey olmaz. Yazıya bak, yazıya yaklaşıyor. Yaklaştırmayın.
İnsanlar yaklaşmıyor. Alkışlayın abi. Kayakla geliyor. Kar motoru mu? Evet.
Bak şey çıktı. Şey ya bu şey limon palet liman tamam.
Palet mi ya?
Ha? Yo ben çekiyorum buradan şuradan. Yanar abi yanar. Yanar.
Yanacak şeyi çekiyor.
Buradan yaksa daha iyi.
Her harfe bir tane şey ama.
He? Tam hepsini gözüm görüntü oldu. Kenan yanacak ama yandıktan sonra fena yanacak, ben sana söyleyeyim. Yok yok. Abi Kenan ilk defa yapmıyor mu? Abi bunlar o zaman görüntü olmadı.
Nerede göremedim ben daha hala. Sadece Selim'i görüyorum.
Abi bak orada ne olduğu belli oldu artık, anladın mı? Yanması bu kadar önemli değil.
Ruhun sadolsun. Süper süper. Bak yanıyor görüyor musun? İyi çekiyorum ha. Ha?
Araya girdi.
Ya iyi mi iyi mi?
Araya girdi.
Yok ben boyum şey ya Ayhan ben
Ayhan abi alalım omzumuza.
Yok yok. Yok be abi, yok sana.
Ayhan abi buraya.
Başta mıyız lan? Ayhan abim buradaydı. Konya yolundayız, Konya. <laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim. Az biraz sonra var ya millet ateşe gelip fotoğraf çekmeye başlar. Biz de başlayalım. <laughs>
Merhaba abi.
Ayhan abi.
Ya o tarafa gitmeye gerek yok fazla ya. İyiyiz böyle ya.
Kenan yanmıyor mu?
Yanıyor yanıyor.
Niye tek başına orada? Çok kaç tane adam var orada. Bir tanesini yapsana.
Abi var da onun şeyi orada.
Bu güzel oldu bence.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Bana öyle geldi. Toplayayım mı?
Kenan, ne haber kardeşim? Biz kendimizi göremiyoruz ama yok yok, iyi böyle. Yok yok. Nerede lan şey?
Bir dakika abi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bayrağımız. Hadi. Kocaman bayrak. Hadi. Al.
Abi çömel.
Aman abi seni çok iyi.
Çömel abi.
Ha. Böyle tutacağız işte. Her şey vatan için.
Hani nerede?
Her şey vatan için. Her şey vatan için.
Arkadaşlar lütfen.
Ya Allah Allah, buraya niye geldik biz? Şehitlerin ruhu şad olsun diye geldik. Türk asker doğar.
Tam şey nerede ya?
Arkalarda.
Gelsene buraya.
Abi benim telefonun da şarjı bitti ha.
Ha buradaymış.
Ayşe bak alırım senden bayrağı. Bu yaşlarda iş yok. Vermiyorum bak. Bayrak.
Ayaz çok Kenan'ım.
Eğilin, çömelin. Beyefendi. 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 Beyefendi eğilin. Lütfen. Lütfen eğilelim bir geçmeyelim.
Beyefendi. Beyefendi.
Beyefendi, basını engelliyorsunuz. Lütfen.
Bir çatının önünde fotoğraf çekiyorlar arkada.
Eğilin. Böyle 10 kişi geçer.
Güzel çekebileceğim ya. Elimden çıkar. Devam et abi. Ben sizi gösterdim size.
Çekelim seni ben mutluyum. Ne diyorlar?
Tut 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 tut.
Ne? Kıymetini vermeyiz.
Ayhan abi gel.
Ay!
Muhammed aşağı doğru gel.
Yazma benim.
Yürü yürü.
Yazma benim.